Sevgiler, saygılar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir ilk bakış videosu ile daha karşınızdayım. Jusant isimli oyuna bakacağız efendim. Şöyle New Game diyelim. Platform puzzle tarzında bir oyun bildiğim kadarıyla. PlayStation Plus aboneliğinden oynamaktayım. Abonelik hizmetinde dahil bu oyun var yani. Eğer sizde de PlayStation varsa ve abonelik hizmetinden faydalanıyorsanız bu oyunu deneyebilirsiniz. Hiçbir fiyat ödemeden. Evet. Kurumuş bir deniz yatağı. Gördüğünüz üzere zaten çapalar, gemiler, işte bir şeyler, bir şeyler. Uzaktan biri yürüyor. Kimdir o? Kimdir o? Bu bizim karakter sanırım. Evet, gözlüğü de gözleri daha az etkilensin diye şeyden, parlaklıktan. Eski Moğollar da takıyor sanırım. Bizim Orta Asya'daki Türkler takıyor muydu bilmiyorum ama Orta Asya'da da takan topluluklar vardı. Yani işte bu yansıyan ışık gözü almasın diye. O bu ne? Bu şey mi? Arok'taki kule mi bu? <laughs> Jusant. Bakalım nasıl bir oyun göreceğiz şimdi. Tırmanacağız zaten. Bildiğim kadarıyla mevzu tırmanmak. Ya yengece bak. Da yani ağzı fena korkunç yani. Üf. Yakından biraz ürkütücü. Bizim kız bayağı soğukkanlı gözüküyor. Bir şey mi var lan orada?
Allah Allah. Bir yoldaşımız var herhalde. Kontrolü bana mı veriyorsun? Eyvallah. Chapter 1 Daymark. Ha, yani bu tarz bir oynanış beklemiyordum. Şaşırdım. Ama gayet akıcı bir oynanışı var yani daha şimdiden. Şöyle. Ne bu? Ha, buradan tırmanacağım, okey. Şöyle bir etrafa bakayım hızlıca. Var mı doğru bir şeyler? Yok tabii ki. Yani çıkalım çıkalım. Ha pardon. L2 E. Ha bir öyle bir öyle. Yani baya baya diyor ki tırman kardeşim. Taşa da tutunabiliyorum. Güzel. Peki o ip nesi? Güzel yani fena değil. Çık bakayım. Aa, mekanizma var böyle şey gibi, metre gibi. Basıyorsun hemen geldi. O halat. Koruma halatı gibi bir şey sanırım o. Automatically secure the climb, show you right. Tamam. Yani böyle farklı farklı eşyalar var. Okey. Tabii alışmak lazım. Heh. Bu arada oyunun fiyatına da değinecek olursam hani dediğim gibi ben abonelik hizmetinden faydalanıyorum. PlayStation Plus aboneliğinde mevcut bu oyun. Siz de eğer oynamak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ama hani parasını vererek oynamak istiyorsanız da Hemen söyleyeceğim fiyatı. Nereye tutunabilirim diye düşünüyorum bir yandan. Steam'de 25 dolar olarak gördüm bu oyunu. Epic'te aman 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 az daha düşüyordum. Steam'de 25 dolar, Epic'te 1003 lira, hatta 1004 lira diyebiliriz. 96 kuruşu da var ama 1004 lira diyelim. En pahalı Epic'te bu oyun benim gördüğüm kadarıyla. 875 lira PlayStation tarafında, 200 kaçtı hemen kontrol ediyorum buradan da. 262 lira 50 kuruş da Xbox tarafında, yani en ucuz Xbox'ta bu oyun. En pahalı Epic'te. Buradan mı tırmanacağım? Yani oyun fena. Ha. Böyle mesafe olan yerlere şöyle piton diye bir şey koydum. Fena başlamadı oyun. Güzel. Şeye alışmak lazım. Bu. <laughs> Şimdi sağ eli ayrı, sol eli ayrı kullanıyoruz tırmanırken, tutarken. Ona alışana kadar belki ilk etapta düşebilirsiniz ama ne diyor? Ha bak, kareyle diyor, bir tane daha yerleştirdim. Zıpla, tut. Aynen. 1 L2, 1 R2. Yani benim PlayStation kumandasına göre ben söylüyorum tabii. Klavyede nasıldır o tuş dizaynı bilemem. Ama kumandada bu şekil. Ha dur, dinlen. Tamam. Bir de daha oyunun başı, tahminimce bu tırmandığımız kaya mı diyeyim artık, kule gibi, kule gibi kaya diyeyim. <laughs> Tırmandığımız bu kule gibi kayanın üstleri bence daha zorlu olacak. Buralar böyle zaten daha oyunun başı, keyifli. Da yani öf. Şuna bak, gökyüzü bile gözükmüyor daha. Şu an biz içerideyiz bir de şey olarak. Ha, buradan merdiven var. Yani buradan da tırmanabiliyorum içeriden.
Sevdim. Fena değil oyun. Yani değişik bir oyun arıyorsanız bence bunu değerlendirmenizi önerebilirim. Yani bence oynayabilirsiniz. Dur. Tırmandıktan sonra tabii şu halatımızı geri çekeceğiz. Ne bu? Oyunda Türkçe yok. Yani en azından kayda başlamadan önce menüde bakmıştım şeye, dillere. Türkçeyi göremedim. Belki sonradan eklenir, bilemiyorum. Ha. Oha, böyle kenardan inebiliyor da doğruca. Okey. Aha, dur. Vay, güzel. Üf, çok hızlı, dur. Biraz daha aşağı. Yok, biraz daha aşağı. Güzel. Çık. Bunu çekelim. Bak bizim çantada bir tane arkadaş var orada. Sesi çıkmıyor da. Var orada bir dostumuz var yani. Aman düşmeyelim aşağı. Ne bu? Ha, sanırım bir şey açtık. Böyle buradan inebiliriz gibisine. Ya da kestirme gibi, ne bileyim. Ne bu? Kabuk mu? Evet. Deniz kabuğu. Daha çok tırmanacağız var ya, üf. Aa, ne güzel işçilik. Çok güzel olmuş.
Bunu şu an bizim kız mı yapıyor yoksa hayal mi ediyor? Sanırım bir anılara yolculuk tarzı bir durum muydu? Ha, tamam, başa sarıyormuş. Bizim çıkmamız lazım. Bunu böyle dalıp giderseniz arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bu böyle demek ki loop'ta kalıyor. <laughs> Hani baktınız başa sarıyor, hemen quit yapın. Yoksa <laughs> bitsin diye beklerseniz sonradan vay dersiniz böyle işe tüküreyim yani. Ne bu? Yeke. Ya işte Türkçe olsa daha güzel olabilirdi. Neyse ama günümüzde artık Türkçe oyunlar daha fazla karşımıza çıkıyor. Bu mutluluk verici bir haber, olay. Şimdi nereye gideceğim abisi? Aman aman aman. Bayağı da hızlanıyor ha. Nereye tutunacağımı çözemedim. Şuraya tutunacağım bence. O yüzden biraz daha sarkayım. Evet. Aman gaza gelmeyelim. Güzel güzel tırmanıyorum. Düşmeyelim. Harika. O ne lan? Ne bunlar? Ha? Şurada bir şey mi vardı? Evet yine. Bir ineyim bakayım buraya. Ha, tamam kestirme işte ya. Yani bizim az önce geldiğimiz yer. Hani dedim gizli bir yere mi çıkaracak beni ama.
Öyle olmadı. Vallahi güzel oyunmuş. Dogi bunu beğendi. Sağdan devam. Yani her yere tutunabiliyor muyum yoksa belli yerler mi onu kestiremedim henüz. Of bak bura daha zor. Ha dur. Double jump da var. Böyle uzun basarsan zıplama tuşuna bir gücünü topluyor. Sonra zıpladıktan sonra tekrar X'e basarsan da double jump yapıyor. Bunu da görmüş olduk. Güzel. Ne o? Ha, oraya halat atacağım. Yukarı çıkacağız. Tabii ki. Ananı korktum. Acele etmeyelim. Allah'tan halat beni tutuyor. Yoksa ben 50 kere düşmüştüm yani. Tamam. Bir şey mi var burada? Yok. Oyun sardı da ha. <laughs> Hey Allah'ım, dışarıda da bilmiyorum. <laughs> Piyasa yapan arabanın sesi geliyor. Bilmiyorum size geliyor mu da. Allah'ım ya, değişik bu insanlar. Çık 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 çık. İkinci bir piton koy diyor. Düşersen falan. Şöyle bir kolları dinlendirelim. Oo aman. Evet, dinlendirirken de L2 R2'yi yani bırakmamanız lazım. Yoksa bir anda düşüverirsiniz.
Bak oyun bana şu an diyor ki hiç şey koymadın. Piton, o pitondan koymadın. Düşersen diyor fena düşersin. Da ben geldim zaten buraya. Abi yani dümdüz bak şey bir yapı da değil, anladın mı? Böyle doğal bir oluşum da değil. İçinde böyle kapılar falan var yani. Ama oynanışı hoşuma gitti. Ha, burada o tarafa gidiyor. E buradan da gidiyor. Bir şuraya bakayım be. Evet, müzik başladığına göre bir sinematik falan girecek herhalde. Kamerada uzağa geç. Gerçekten çok büyük. Bayağı bir tırmanacağız dostlar. Yani tabii ki <laughs> bu bir ilk bakış videosu. Çok tırmanamam da. Şuradaki olayı da görelim. Hani var mı bir şey? Ona göre bir noktada videoyu sonlandıracağım. Kırık olduğu için tabii tutunamadık. Tutunamayanlar. Üf. Oğlum biz bayağı çıkmışız ya. Kaptırdık yine iyi çıkmışız yani. Ki bu daha hiçbir şey bence. Oraya atlamam, denemem öyle bir şey. Yapmam öyle bir delilik. Ha, şurada halat var, onunla atlayabilirim. Aa, okey. Burası kapalı. Tabii ki. Aa dur, şurada bir şey var. Bunları okumak isteyen varsa hani sizin için böyle bakıyorum. Yoksa beni çok ilgilendirmiyor açıkçası. Yani Türkçe olsaydı ilgilenirdim ama.
Diğer türlü ilgilenemeyeceğim. Aman. Ha, tamam. Şimdi karşıya şey yapacağız. Çok tedirgin hareket ediyorum tabii bazı durumlarda. Çünkü düşmek istemiyorum. Kızım şurayı tutamıyor mu mesela? Anam. Anam anam anam. <laughs> Heh, az önce görmedi de şimdi gördü. Tamam. Buradan ne yapacağız peki üstadım? Yukarı çıkacağım sanırım. Yukarıdan da halatla şu karşıya mı geçeceğim diyeceğim. Yo, çok saçma. Sanırım şu yan tarafa tutunacağım. Evet. Aman diyeyim. Aman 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 aman. Bak iyi ki koymuşum. Bunu koymasam çok daha geriye düşecektim. Şu kolları bir dinlendir. Tamam. Bir tane de buraya koyacağım. Heh. Şimdi. Olmadı. Dur.
Güzel, tutundum. Harikayım. Harikayım. Dur, burada da bir şey var. Başka? Başka bir şey yok gibi. Ha, buna baktık zaten. Ne bu? Alo <laughs> falan. Ha, deniz kabuğu. Bu bir ben buradayım çağrısı mıydı acaba? Bak bizim çantada ah, işte çık çık dışarı çık, yerim seni. Nesin sen? Allah'ım yarabbim, tipe bak. Hıh. Yoksa bunu en tepeye çıkarmaya mı çalışıyorsun? Olabilir vallahi. Amacımız bu arkadaşı. Aa, özel gücü de var. Ha, bizim kız da parlıyor. Var bir mevzular da. <laughs> Kurbağa gibi ama değil de yani. Oo, yeşillendi. Evet. Bence evet, Chapter 2'ye de geçtik. Burada bitirebiliriz dostlar. İlk chapter'ı oynamış oldum. Üf, daha çok tırmanılacak. Şuna bak, bak buradan bakınca gökyüzü bile gözükmüyor yani. Harbi çok tırmanacağız. İlk chapter'ı bitirdik. Şimdi buradan tırmanacağız. Burada aşağı kayacağız herhalde oradan. Ha, diğer taraftan içeriden bir yol vardı. Oradan gideceğiz belli ki.
Evet, Jusant böyle bir oyunmuş arkadaşlar. Fiyatlarından falan zaten bahsettim platformlardaki. Tekrar etmem gerekirse ben abonelikten oynuyorum. PlayStation Plus aboneliğinden oynuyorum. Sizin de PlayStation'ınız varsa abonelik hizmetinden faydalanıyorsanız bu oyunu deneyip oynayabilirsiniz. Bu koca dağ mı diyeyim artık, kule mi diyeyim, dağ gibi bir şey yani bu. Neticede tırmanabilirsiniz. Bu videolukta benden bu kadar dostlar. Güzel bir oyun bence, tavsiye ediyorum. Fiyatları zaten söylemiştim. Abonelik hizmetinde de mevcut. Nasıl isterseniz dilediğiniz gibi oynayın. Bu videoluk benden bu kadar diyorum. Başka videolarda, başka ilk bakışlarda, başka diyarlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.